Bak kör noktadayız. Şu an buradan vuramadılar bize. Ne yaptı lan kor? Aa, adam aşağı attı. Oğlum manyak mısın? Adamı aşağı attı, aşağıda yakıyor psikopat. Bak bak nasıl vuruyor. Aferin oğlum, vur. Helal lan sana. Ben de canını çekeyim buradan. Sen vur, ben canını çekeyim. Fullendim ha. Yak oğlum onu. Yak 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 yak. Oh sıcacık. Vur bir daha. Hadi. Bir tane daha vur. Yak onu. Vur bir tane daha. Hadi lan az kaldı. Bir tane daha vursan ölür. Ucuna kadar getirdi, öldüremiyor bak. Çekil çekil, senin yapacağın işe ben. İlla biz mi keselim oğlum bunları?